Başlıyorum. Şimdi e, benim baz aldığım bir P D F var. Bu gayet m, öz bir şekilde anlatmış temel düzeyde. Ben de uygulama olarak size teker teker göstereceğim. Öncelikle en basit kısım olan, yani bütün programa dillerinde var olan atamalardan bahsedeceğim. Aslında MATLAB'ı kullanma şeklimiz de zaten sizin daha önce kullanmış olduğunuz muhtemel e, çoğu programa diline zaten benziyor. E, şu penceremize, yani MATLAB'a tıkladığımız zaman karşımıza ne çıkıyor? Bir onlara bakalım. Şimdi öncelikle bir command window adında bir kısım var. Buraya e, siz yani burada bir kod oluşturmuyorsunuz, sadece komutlar yazıyorsunuz. Bunlar çok basit komutlar da olabilir. E, kod ile alakalı olmayan e, örneğin bir yardım dokümanını açmak için yazdığınız bir kod da olabilir. Burası oldukça kapsamlı. Yani örneğin sizin aslında kodu yazdığınız yerde yaptığınız atamaları siz burada da yapabilirsiniz. Yani buranın size sağladığı tek avantaj hızlı yapabilmeniz. Örneğin ben üç ile beşi burada hızlı bir şekilde çarpıp sonuç alabiliyorum. Yani buranın öyle bir avantajı var. Benim buraya yazarak aldığım sonucu burada answer'ın kısaltılmış hali olan A N S adlı bir değişkende tutuluyor. Yani örneğin benim sonucumu A N S eşittir on beş diye alıyor artık MATLAB ve e, şurada da workspace dediğimiz kısım var. Burada benim hem e, kod yazdığım yerde hem de burada komut satırında atadığım her şey bu workspace'te yer alıyor. Benim eğer hani o değişkeni tutabilmem için mutlaka şu workspace'te yer almış olması gerekiyor. Yani şuraya benim yazmış olmam yetmiyor. Ben bunu buraya yazıp şurada editör kısmında çalıştıra bastığım zaman burada yaptığım bütün atamalar ve işlemler gerçekleşiyor ve atadığım bütün e, değişkenler şurada tutuluyor. Örneğin şu anda sadece A N S adında değişkenim var. Şu anda workspace'imde sadece bu tutuluyor. Ben e, workspace'imde bulunan bütün e, buradaki değişkenlerle işlemler yapabilirim. Örneğin şu anda A N S adında bir değişkenim var. Ben bu değişkeni e, örneğin B'ye verebilirim. B eşittir. Ancak e, ben bunu iki ile çarpmak istiyorum. A N S çarpı iki diyorum. Ve bana bu sefer B eşittir otuz olarak verdi. Yani ben A N S değişkenini kullandım. Onu iki ile çarpıp B'ye atadım. Bu sefer B diye bir değişken geldi bana. Yani workspace mantığı böyle çalışıyor. Ee, sizin örneğin B'yi herhangi bir yerde kullanmanız için bu workspace'te yer alması gerekiyor. Ayrıca siz zaten kendi yazdığınız kodları çalıştırırken de e, sık sık workspace'i kontrol edeceksiniz. E, işte değişken doğru bir şekilde atamış mı e, veya doğru değer yakalamış mısınız e, herhangi bir analiz yaparken?
E, sinyal analizi yaparken, bir Wi-Fi sinyali yakalarken veya biyolojik sinyal yakalarken örneğin Workspace'ten e, bakacaksınız, kontrol edeceksiniz. İşte değerlerde bir sıkıntı var mı falan diye. Yani sürekli siz burada çalışırken e, Workspace'i sık sık kontrol ediyor olacaksınız. Bir de e, Current Folder adı verilen bir pencere var. Küçük bir pencere. Burası da sadece bulunduğunuz klasördeki dosyaları gösteriyor. Ben burada mesela üç tane dosya açmışım. Üçü de şu anda bu klasör içerisinde. E, buradaki main class, e, dosyasını örneğin açmışım. E, burada boş bir dosya şu anda. Buranın üzerine çalışacağım birazdan. Burada da hazır e, göstermek için yazdığım bazı kodlar var. Yani o standart bir MATLAB kodu şu anda gördüğünüz gibi bir şeye benziyor. Yavaştan başlayalım. Az önce gösterdiğim gibi atamalar e, MATLAB'da bu şekilde yapılıyor. Biz de şurada bir atama yapalım. A eşittir dört dediğimiz zaman eğer biz nokta virgül koymazsak bunu çalıştırdığımız zaman e, değeri e, şurada Command Window'da da gösteriyor. Mesela siz bir for döngüsü çalıştırıyorsunuzdur. O for döngüsü içerisinde sizin takip etmek istediğiniz, sürekli takip etmek istediğiniz bir değer var. Eğer o değeri mesela sürekli Command Window'da siz görmek istiyorsanız ona mesela nokta virgül koymak istemeyebilirsiniz. Ee, mesela kaçıncı döngüde olduğunuzu sürekli görmek istiyorsunuzdur kod çalışırken. Ağır bir kod çalışıyorsa mesela. Örneğin e, yarım saat sürecek bir kod var. O kod for döngüsü içerisinde çalışıyor. E, siz de e, kaçıncı döngüde olduğunu sürekli görmek istiyorsunuz. Onu Command Window'a yazdırarak. Eğer öyle bir şey istiyorsanız e, o for döngüsünün o döngüyü ilerleten değişkeni noktalı virgül koymadan gösterirseniz buradan takip edebiliyorsunuz. Yani noktalı virgül koymamanızın bu gibi avantajları oluyor kullanabileceğiniz. Koyarsanız da e, Command Window'da kalabalıklık oluşturmuyor. Zaten görmek istediğiniz değerlerin hepsi için bu noktalı virgülü koyacaksınız. Bu arada e, case sensitive bir dil MATLAB. Eğer küçük a'ya dört vermişseniz büyük a'ya da örneğin beş verebiliyorsunuz. İkisi karışmıyor birbirine. İkisi de farklı değer olarak tutuluyor. Kontrol edelim. E, bakın burada küçük a olarak e, dört değeri geldi bana. Büyük A olarak da beş değeri geldi. Yani mesela kolaylık olması açısından e, matrisler genelde büyük harfle gösterilir. Vektörler de küçük harfle gösterilir. Ardından e, tanımlamalarda bir şey kalmadı galiba.
Biraz önce e, normal reel bir sayı tanımladık ancak karmaşık sayılar da tanımlayabiliyoruz. Onlar da şöyle. İ diye bir e, operatörümüz var. Onun kullanımı da şu şekilde. Bu sefer x değişkeni kullanalım biz de. üç diyorum. Artı i çarpı e, artık sanal kısmı kaç olması istiyorsam örneğin dört istiyorum. E, buna bir i demem gerekiyor. Eğer bir i demezsem e, bunu herhangi bir değişken zannediyor. Yani i'ye bir atama yapmanız diye uyarıyor. O yüzden bir i diye yazıyorum. bir i diye yazarsam veya bir j de olabilir. İkisi de aynı şey yani. Bunu böyle çalıştırırsam ben örneğin şunu da göstereyim. Ben sadece bütün kod içerisinde sadece bir satır çalıştırmak istiyorsam ben o satırı seçiyorum. Sağ tıklayıp Evaluate in Selection in Command Window diyorum. Veya Shift F yedi de yapabilirim. Buna bastığım zaman sadece burası çalışıyor. Bakalım X'e gerekli atama yapılmış mı? Evet. Şu anda karmaşık bir sayı ataması yaptık. Sonra bir de hani MATLAB'da genelde hani bilimsel hesaplamalar ağırlıklı olarak yapıldığı için şöyle kolaylıklar oluyor. Örneğin siz sadece pi yazdığınız zaman onu da y değerine verelim. Pi yazdım. Bunu böyle çalıştırdım. Bana direkt pi sayısını veriyor. Yani benim pi'yi ayrıyeten böyle bir yerde tanımlamama veya elle yazmama gerek yok. Ben örneğin bir yarıçapı R eşittir beş olan bir çember aldım. Ben bunun çevresini hesaplayacaksam uzun uzun pi sayısını yazmıyorum. iki çarpı pi çarpı R diyorum. Y'yi yani çemberin çevresini böyle hesaplayabiliyorum. Şununla birlikte çalıştırmam gerekiyordu. Şu ikisini çalıştırıyorum. Burada çemberin çevresini elde etmiş oluyorsunuz. Ee, sadece pi değil bu arada. Ee, pi gibi birçok kısaltılmış ifadeler de MATLAB'da var. Artık hangisi alanınıza hitap ediyorsa, kullanmak istiyorsanız onlar mutlaka yer alıyor. Sonra hala assignment kısmındayız. Ee, bu sefer array'ler, vektörler ve matrisler nasıl assign edilir onlara bakacağız. Bunların çoğunu ben hazır olarak yazmıştım. Ee, Workspace'i bu arada eğer yeni bir kod çalıştıracaksanız Eski kodda çalışan değerleri görmek istemeyebilirsiniz. E, bunlar hataya veya karışıklığa da sebep olabilir. Özellikle e, vektör boyutu veya matris boyutu tanımlamışsanız e, bunlar kesin karışıyor ve kodunuzda hataya sebep oluyor. O yüzden e, ya yeni kod çalıştırmadan önce kodun başına e, clear ve e, tercihen işte command window'da temizleyen kodları elle yazabilirsiniz. Ya da o kodu çalıştırmadan önce buradan workspace'i temizleyebilirsiniz. Size kalmış. Ben buradan temizledim şimdilik. Ee, ben burada vektör tanımlaması yaptım. İki ayrı vektör var. Ee, satır vektörü ve sütun vektörü. Satır vektörünü normal e, dizi tanımlar gibi tanımlıyorsunuz. Ee, bunu taşımak yerine ben bunu buradan çalıştırayım. Çalıştırdım ve bunu workspace'te köşeli parantez içerisinde böyle sıralı değerler halinde aynen şurada yazdığımız gibi görüyorsunuz. Bu sütun vektörü, yani e, pardon, satır vektörü yan yana oluşan değerlerden oluşuyor. Yani buna çift tıklarsanız eğer örneğin e, buraya sığmayacak kadar büyük bir vektör de olabilir. Tamamını görmek istiyorsanız çift tıklıyorsunuz. Burada e, baştan sona kadar bütün değerleri gözleyebiliyorsunuz. Bakın burada biraz önce dediğim gibi yan yana sıraladım. Ancak bazen yan yana değil de dikey sıralamak isteyebiliyoruz. Bunun iki yolu var. E, ya sayıların arasına noktalı virgül koyarak sıralıyorum ya da noktalı virgül kullanmadan e, biraz önce tanımladığım gibi satır vektör olarak tanımlıyorum. Daha sonra transpozunu alıyorum. Şu sembolle. Test edelim. E, bizim B değeriyle C değerinin aynı olması gerekiyor. Önce B'yi çalıştıralım. B'yi gördük. C'yi de çalıştıralım. Şurada baktığımız kadarıyla ikisi de aynı görünüyor. Ancak çift tıklayıp kendimiz görelim. Şu anda B'ye bakıyorum. Alt alta sıralı. C'ye de bakıyorum. O da alt alta sıralı. Ee, burada ben bu arada Workspace'teki herhangi bir değeri çift tıkladıktan sonra bana değişkenler diye yeni bir e, sekme açılıyor. E, ben e, bu sekmeyi kapatmaya da bilirim. E, bu biraz önce yazdığım kod kısmına şuradan geçiş yapıyorum. Yani iki sekme arasında. Ancak artık işim bitmişse buradan kapatabilirim. Çift tıkladığımda zaten e, baştan hepsi kapanmış oluyor. Tekrar baştan açmış oluyorsunuz. E, burada hazır transpozdan bahsetmişken e, şöyle bir durum var. Şurada gördüğünüz e, tek tırnak işareti aslında kompleks transpoza karşılık geliyor. Yani e, sizin hem e, kompleks eşleneğini alıyor buradaki her bir değerin hem de transpozunu alıyor. Eğer sadece transpozunu al, alsın istiyorsanız o zaman e, nokta üst tırnak yapmanız gerekiyor.
Eğer ben bunu mesela karmaşık sayılardan da oluştursaydım, e, mesela iki yerine iki artı biri beş diyelim. Şunu hepsini kopyalayalım. Şuna da. Şimdi böyle çalıştıralım. Ee, yani nokta koyduğum zaman bu transpose operatörü bana nasıl bir sonuç verecek? Şuradan C'yi çalıştırıp görelim. Açalım. Bakın biraz önce yazdığım değerlerin aynısını, yani hiçbir yeri değiştirmeden, e, eşleniğini yani e, conjugate'ini almadan doğrudan verdim. Örneğin ilk değerimiz iki artı beş J. Burada da iki artı beş J görüyoruz. Değerlerin tamamı aynı yani. Bu noktayı sildiğimde ne olacak ona bakalım. Yine çalıştırıyorum. Bu sefer şunlar eksi oldu bakın. Yani hem eşleniğini aldı hem de transpozunu aldı. Bazen e, bunu kullanmanız gerekiyor yapacağınız işleme bağlı olarak. E, lineer cebir, yani cebirsel işlemlerde çoğunlukla bu şekilde kullanmanız gerekiyor. Karmaşık işlemler yapıyorsanız. E, ancak e, transpozunu alması istiyorsanız da nokta koymanız gerekiyor. Vektörler böyleydi. Matris tanımlarına bakalım. Matrisi de aslında vektör tanımına çok benziyor. Vektör tanımlarken ne yapmıştık? E, satırları birer birer, hani bir satırda ne görmek istiyorsak bütün değerleri yazıyorduk. Aynı şekilde matriste de ilk satırda ne görmek istiyorsak onları yazıyoruz. Ardından noktalı virgül koyarak bir alt satıra geçiyoruz. Böyle hani bütün satırlar ve bütün sütunların sayısı eşit olmak koşuluyla e, ne kadar değer yazmak istiyorsak o değerlerin hepsini yazıyoruz bu matrise. Bunu çalıştıralım, ne göreceğimize bakalım. Şurada A matrisini gördük. Buna çift tıkladığımızda aynen yazdığımız değerleri yazdığımız yerlerinde gördük. Matris tanımlaması da böyleydi. Bir de e, matrisi tek tek e, değer girerek değil de ellerinizdeki bazı vektörleri birleştirerek de oluşturmak isteyebilirsiniz. Yani ellerinizde hazır birkaç vektör vardır. Siz onları birleştirip bir matris elde etmek istiyorsunuzdur bir yerde depolamak için. E, bu da mümkün. Bunlara zaten construction deniliyor. Ben e, örneğin benim e, kolon vektörlerim var.
Ben üç farklı kolon vektörü oluşturmuşum bu kodda. Yani bu satırda. Onları yan yana eklemişim. Sanki bunlar e, birer sayıymış gibi. Yani sanki bunları birer sayıymış gibi düşünüp bunları yan yana e, aynı satır ekledim. Ardından e, köşeli parantezi kapattım. Bunu bu şekilde çalıştırırsam şununla aynı matrisi vermesini bekliyorum. Buna da A değil B diyelim o zaman. Bakalım A'mız B'mize eşit olacak mı? Bunu böyle çalıştıralım. A'yı ve B'yi karşılaştıralım. Değerlerimiz aynı. Yani hem vektör tanımlamasında hem matris tanımlamasında olduğu gibi e, MATLAB'da birçok tanımlamanın birçok farklı şekilleri var. E, bu ister size bağlı olabiliyor, ister e, sizin yazdığınız koda göre veya yaptığınız çalışmaya göre her birinin sağladığı farklı kolaylık veya kazandırdığı hız olabiliyor. Bunları nasıl tanımlayacağınız da tamamen size bağlı. E, şuraya geçmeden şöyle araya gireyim. E, bizim oturumumuzun süresi kırk dakika olacak. E, bir soru gelmiş bu arada. beş i yazarsak farklı bir değer mi elde ediyoruz? Bu arada evet, kayıt alıyoruz. E, beşi yazarsak şöyle. beşi yazdığımızda da yanlış hatırlamıyorsam bir sonuç veriyordu. Bir test edelim. Evet, yani beş i olarak da çalışıyor. Ee, on dakikamız kalmış bu arada. Oturumumuz bittikten sonra isterseniz bir beş dakika ara verelim. Ee, ardından hemen başlayalım. Tekrar yine aynı linkten bağlanabilirsiniz. Link aynı olacak. Ee, yani evet, burada şu kısma bizim bir yazmamızın sebebi i'nin e, değişkenle kar- karıştırılmamasıydı. Yani MATLAB'ın i'yi bir değişken zannetmemesi için biz başına bir koymuştuk. E, ancak evet, öyle bir gösterim de var. Biz burada çarpı beş yazmak yerine e, beşi yazabilirdik. Öyle bir gösterim de var. Ancak e, ben yanlış hatırlamıyorsam o gösterimle ilgili bir yerde bir sorun yaşamıştım ve onu kullanmaktan artık vazgeçmiştim. E, ancak yanlış hatırlıyor da olabilirim. E, siz yine istediğiniz kadar kullanırsınız. Zaten e, hata yaptıkça e, yine öğreneceğiniz çok şeyler olacak. E, o yüzden e, onu da kullanmaktan çekinmeyin. Yani bir deneyin bakalım e, nerede patlayacak, bir sorun yok yani. E, tamam. E, link konusunda söyledik. Şimdi e, bizim oluşturduğumuz matristen e, veya tuttuğumuz bir matristen veya çalıştırdığımız koddan oluşan bir matristen biz istediğimiz elemanları nasıl çekeriz? Onlara bakalım. E, şimdi bizim elimizde büyük bir matris var ama bize bu matrisin sadece bir veya birkaç değeri lazım veya spesifik bir kolonu veya e, bir satırı lazım. Biz onları nasıl çekeceğiz? Şöyle çok kolay bir yolu var. Birçoğunuz biliyorsunuzdur aslında.
E, bizim A diye tanımladığımız bir matris vardı. Ben o matrisin ismini yazıp e, parantez açıp istediğim koordinatları yazarsam e, bu m'inci e, satır ve n'inci sütun değerine karşılık geliyor sırasıyla. Şu iki ve üç onları temsil ediyor. Yani bu komutu yazarak ben sadece bir değer alıyorum bu matristen. A matrisimiz şu anda tanımlı. Dolayısıyla bunu çalıştırarak A'dan bir değer alabilirim. Çalıştırıyorum. Bakalım doğru değer almış mıyız? altı değerini görüyoruz burada. Bakalım üçüncü yani ikiye üç koordinatında gerçekten altı mı var? Bakalım ikiye üç. Evet. Yani ikinci sütun altıncı satırda altı değerimiz var. Sonra e, bir değer almak yerine tamamen e, bir sütunun veya bir satırın bütün değerlerini de almak isteyebiliriz. E, ben burada örneğin ikinci satırın tüm değerlerini almak istedim. Almak istediğim satırın değerini yazıyorum. Şurada koyduğum iki nokta üst üste de o satırdaki bütün elemanları al demek anlamına geliyor. Şunu da çalıştıralım. Bakalım istediğimizi elde edebilecek miyiz? Şimdi hem e, bu açık zaten, şunu çalıştıralım. Şunları kapatalım. dört, beş ve altıyı almışız. Bakalım dört, beş ve altı gerçekten ikinci satırımızdaki bütün elemanları almışız. Burayı hallettik. E, bu sefer bir sütundaki tüm değerleri de almak isteyebiliriz. O da bunun tam tersi. Ben burada üçüncü sütunun tüm elemanlarını almak istemişim. Bunu çalıştıralım hemen. Şuraya gelecektik. Şunu açalım. üç, altı ve dokuz almışız. Bakalım üçüncü sütunumuzda üç, altı, dokuz değerleri var. Burası da tamam. Ee, bir de özel atamalar var. Şimdi siz bazen e, MATLAB'da çalışırken e, sürekli sürekli bir döngü içerisinde bir şeyler hesaplayıp onları sürekli bir vektörde tutmak isteyebilirsiniz. Eğer siz önceden bir vektör tanımlamadan bunu yaparsanız e, bu kodun çalışma hızını etkiliyor. Veya e, bu problem haricinde de siz herhangi bir sebepten dolayı e, sıfırlardan oluşan veya birlerden oluşan bir matris veya vektör de tanımlamak isteyebilirsiniz. Ancak e, genelde bu ön atamalar yapılır. For döngüsü halinde çalışıp sürekli sürekli bir e, dizi halinde değerler tutacaksanız bu ön tanımlamalar yapılır. Örneğin e, burada sıfırlardan oluşan bir matris tanımlanmış. Yani ben e, zeros parantez içinde iki üç komutu yazdığım zaman e, ne göreceğim bir ona bakalım. E matrisi olarak tuttuk. ikiye üçlük boyutunda sıfırlardan oluşan bir matris elde etmiş oldum.
Şuraya da iki üç boyutunda, yani şunlar oluşturmak istediğim boyutu temsil ediyor değerler. Aynı şekilde e, burada da ben yine birlerden oluşan matris oluşturabilecekken burada da vektör oluşturmak istedim. Ones e, komut verirseniz bu sefer birlerden oluşan bir matris elde ediyorsunuz. E, vektör elde ediyorsunuz daha doğrusu. Bir e, değerini yazdığım için buna bakalım. Da gördüğünüz gibi birlerden oluşuyor. Burası tamam. Süre az kalmışken soru var mı diye bakayım. Tamam, güzel gidiyoruz. Ee, bazı kullanışlı fonksiyonlarımız var. Yani temel fonksiyonlarımız var MATLAB'da. Yine e, birçoğunuza herhangi bir alanda lazım olabilecek şeyler. E, ben birkaçını yazacağım. Bu arada e, MATLAB'da e, sizin kafanızdaki e, problemi giderecek fonksiyonu bulmak için, yani hangi fonksiyona ihtiyacınız olduğunu bulmak için ya da gördüğünüz bir fonksiyonun ne işe yaradığını bulmak için şuradaki yardım kısmını her zaman kullanabilirsiniz. MATLAB dokümanları, yani MATLAB ne içeriyorsa onları e, temiz bir şekilde göstermekte oldukça iyidir. Ya örneğin ben birazdan size yuvarlamayı anlatacağım ama bakalım MATLAB nasıl anlatmış bunu. Şurada fonksiyonlar kısmında böyle bir fonksiyon olduğu yazıyor mesela. Burada hemen kısa bilgi yer alıyor. Buraya tıkladığımda şu yardım penceresinde birazdan dokümanı açılacak. Bakın burada e, bütün kullanım senaryoları yer alıyor. Yani siz basitçe ortalama almak yerine e, farklı parametreler atayıp biraz daha detaylı işlem de yaptırabiliyorsunuz. Bunlar tamamen sizin ne yapmak istediğinizle ilgili. E, burada hem her bir e, durum için açıklamalar var. Örneğin buna tıkladığım zaman bunun açıklamasına gidiyor. E, hem de burada örnekler var. Yani burada en büyüktür sıfırsa hani nereye yuvarlayacağını tek tek açıklamış mesela maddeler halinde. Yani MATLAB dokümanları örneğin burada da hani direkt e, kod satır olarak örnek de yazmışlar. E, bunu siz mesela kopyalayıp kendi MATLAB'ınızda da deneyebilirsiniz. Yani yardım kısmı böyle çalışıyor. Yani bütün fonksiyonların e, ne işe yaradığını basit bir şekilde böyle bulabilirsiniz. E, süre bitmeden şu kısmı halledelim. E, ben e, yukarıda yaptığım tanımlara çok benzer şekilde bir E vektörü tanımladım. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Biraz önce E'yi e, şöyle atamıştık. Bunu değiştirdik. Bakalım herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Tamam, bu seferlik bir sorun yok ama e, mesela şöyle problemle karşılaşabilirdik. Biz vektör oluşturmak istiyorduk ama mesela şuralarda sıfırlar kalmış olabilirdi. Bunları biz istemiyorduk. Yani o yüzden bu gibi durumlarla karşılaşmamak için aslında en yapılması gereken bunu çalıştırmadan önce şu workspace'i bir temizlemek. Eğer işimiz bitmişse önceki kodlarla. Şimdi böyle yapalım, öyle devam edelim. Şuradaki komut kısmını da temizleyelim.
Bunu tekrar çalıştıralım. Bakalım, ben buraya zaten e, böyle rasyonel sayılar yazdım. Şimdi bunları yuvarlayacağım. O yüzden rasyonel yazdım zaten. Bu direkt e, round komutu en yakın integer'a, yani tam sayı yuvarlıyor. Buna bakalım. Yani gördüğünüz gibi yukarıdan veya aşağıdan, artık hangisine yakınsa direkt olarak ona yuvarlıyor. Herhangi bir e, ön koşul kullanmadan. E, bu arada e, bunu hani tek bir değer içinde yapabilirsiniz. E, böyle benim yaptığım gibi vektör olarak da yapabilirsiniz. Bütün bir matrisin ortalamasını, yani e, yuvarlamasını da bu şekilde yapabilirsiniz. Yani MATLAB'ın sağladığı kolaylıklardan biri de bu aslında diğer programlama dillerine göre. Bu da e, diğer iki yuvarlama komutlarından birisi. Bu yukarıya doğru yuvarlıyor. Bu da aşağıya doğru yuvarlıyor. Şimdi aradaki farka bakalım. Hem şunu hem şunu çalıştıralım. Burada bakın mesela e, burada tam görünmüyor. Ben en iyisi hepsini çalıştırayım yine. Açalım yani. Bakın, üçüncü değer ikisinde de farklı. Birisinde eksi iki yapmış, diğerinde eksi bir yapmış. Bunun sebebi, yani bunun aşağıdan yaklaştığı değer farklı, yukarıdan yaklaştığı değer farklı. Normalde aşağıya yakın olduğu için e, eksi bir yuvarlamıştı. Ancak burada biz özellikle aşağı yuvarlamasını istedik. O yüzden bu kendisi eksi ikiye yuvarladı.